Tembellik edersen nasıl padişah olacaksın Mustafa? Sabahtan beridir bir o sedirden öbürüne yuvarlanıp duruyorsun.
Başım ağrıyor anne.
Böyle numaraları nereden öğreniyorsun sen? Mektep ihmale gelmez. Cahil padişah olunmaz. Güçlü padişah, bilgili padişah olmalısın.
Çelebi Hoca da gitti gelmiyor. Gene hocanın yüzü hep asık, hep ders diyor.
Çelebi hocan hastalandı ya, iyileşsin geri gelecek. Hadi bakalım, Gülşah seni bekliyor. Doğru mektebe.
Dersi yarıda bırakmışsın. Olmaz ama böyle.
Başım ağrıyor, gözüm de ağrıyor.
Öyle mi? Biraz oyun oynayalım geçer.
İstemem.
Aa, sen gerçekten hastasın o zaman. Hekim çağırayım mı? Dur bakayım. Ateşin de var biraz.
Anne gidelim.
Gidelim canım oğlum. Dur ama bekle. İbrahim'i tebrik edeyim.
Beni mahcup ediyorsunuz sultanım.
Sen her yüce mevkiye layıksın. Allah yolunu açık etsin. Bizi ihmal etme. Mühim meselelere bakınca aklından çıkmayalım.
Sizi ihmal etmem mümkün mü sultanım? Siz benim ailemsiniz. Bu arada size söylemem gereken çok mühim bir vaka var.
Hayırdır bu telaşın nedir? Nefes al, otur bakayım yanıma.
Felaket validem. Bunu size nasıl söylesem ki?
Felaket mi? Şimdi bayılacağım, çabuk söyle.
Mehmet Çelebi. İnce hastalıktan muzdaripmiş.
Allah korusun. Veren mi? Kimden duydun?
Mustafa'yı mektepten almaya gitmiştim. İbrahim'le karşılaştık. O söyledi. Hünkârımızdan evvel sizin bilmenizi istedi.
Vah vah. Bu da mı gelecekti başımıza? Daye hemen hekim başına git. İyice bir muayene etsin, baksın. İşin aslını anlayalım. Neticeyi öğrenmeden Hatice bilmesin bu felaketi.
Mustafa'm biraz daha iyi oğlum. Hiçbir şey yemedin ki.
Canım istemiyor, başım ağrıyor anne.
Bak bu şurup iyi gelecek sana. Aç ağzını. Hadi benim aslan parçam yatalım.
Yatmayalım. Baba, anne, üşüyorum.
Mustafa. Gülşah! Gülşah yetiş! Mustafa'm ateşler içinde yanıyor. Çabuk bir hekim çağır. Canım oğlum. Bana bak. Bak yanındayım. İyi olacaksın.